Sevgili ikizler, 7-13 Mart haftasını sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Sevgili arkadaşlar, bu hafta konu başlıkları vermeden direkt haftaya giriş yapacağım. İş ve kariyer alanlarınıza başlayalım. Para sizler için önemli. Kimin için değil ki dediğinizi duyar gibiyim. İş alanlarınıza baktığımızda bu hafta kendinizi bulduğunuz işlere daha çok odaklanıyorsunuz. Sevdiğiniz alanlara yönelmek, sevdiğiniz, çalışırken zevk aldığınız işlerden bahsediyorum. Kariyerinizi yeniden inşa etmek, kendinizi göstermek, toplumda kabul görmek, saygın bir statüde olmak, topluma hitap etmek, ışığınızı parlatıyorsunuz. Daha sıkı, daha yoğun çalışma da getirebilir bu hafta sizlere ama her halükarda kazançlı çıkıyorsunuz. Kazanacağınız işlere emek vermek, boşa kürek sallamaktan iyidir. İş alanlarınızda bazılarınız kendini feda edercesine yıpratabilir. Bu kadar sıkıntıya girmenizden bahsetmiyorum. Her şeyin bir dozu vardır. Bu hafta abartılı tavır içinde olmayın. Kendinizi ezdirmenin de anlamı yok. Siz dengeyi kurarsınız diye düşünüyorum ve daha fazla bu konuyu uzatmıyorum. İşi olmayan, atılım yapamayan, köşede bekleyen ikizler ise Mart ayı bu anlamda fazlasıyla şanslı etki barındırıyor. Beklemekten vazgeçip hemen harekete geçin. İş fırsatlarını bu ayın genelinde değerlendirin. Çekimser kalmanız için hiçbir sebep yok. Sizde gelecek var. Biraz çaba sarf edin. İş size çoğu zaman gelmez. Siz gidin ve alın. Bu haftanın genelinde sanatsal alanlarda etkiler aktif. Bu alanlarda kendinizi geliştirebilir, yeni yaratıcı fikirlerinizi harekete geçirebilirsiniz. Sağlık alanınıza baktığımızda ise eklemlerinize dikkat edin. Kendinizi kötü gözlerden, kötü enerjilerden koruyun. Aşk hayatınıza baktığımızda ise ilişkisi olan ikizler partnerinize bazen hayatı elinizde olmadan dar edebiliyorsunuz. Çok fazla baskıcı ve huzursuz edici, suçlayıcı tavırlarda bulunabiliyorsunuz. İşte bu hafta bunları yapmayın. Size çok fazla tolerans göstermiş ve artık göstermek istemiyor olabilir. İlişkinizi yıpratmaktan vazgeçin. Bitişleri hızlandırmak yerine sevecen tavırlar sergileyin. Özellikle sorunları devam eden ikizler çözüm odaklı olmaya özen gösterin. Eğitimle ilgilenen ya da eğitim hayatı devam eden ikizler var ise bu hafta üniversite, akademik kariyer, sınavlar vesaire bu alanlarda iyicil etkiler mevcut. Bu alanları iyice geliştirebilir, daha görünür hale getirebilirsiniz. Bu süreçte kararlarınızın arkasında durun. Tamamlayamadığınız eğitim hayatınız varsa tamamlayın. Kendinize artılar katın.
Zekanızın ön planda olduğu bu hafta harekete geçin, eksikleri tamamlayın. Bu haftanın etkileri arasında hisleriniz çok kuvvetli. Bazı şeyleri önceden sezebileceğiniz bir süreç var önünüzde. Kendinizi sıfırlayıp yeniden başlamayı tercih edin. Haftanın ikinci yarısı bazı dedikodular kulağınıza gelebilir. Size zarar vermek isteyen hasetler yine iş başında. Bu hafta onları görmezden gelin, umursamayın. Kendinizi biraz geri çekin. Hatta bu süreçte kendinizi biraz nadasa bırakın, uzaklaşın. Kendi içinize dönün, kendinizi dinleyin. Sanatsal enerjiler aktif. Belki bu süreçte kendinizi bu alanlarda ilerletebilirsiniz. Yeni fikirler, yeni tasarımlar ortaya çıkarabilirsiniz. Çevrenizden sadece düşmanlık değil, yalan dolanlar da duyabilirsiniz. Size yalan söylendiğini yakalayabilir, sizden saklanan bazı şeyler de açığa çıkabilir. Bu hafta maneviyatınıza yönelerek sıkıntılı süreçlerinizi belki biraz hafifletebilirsiniz. Haftanın genel etkileri bu şekilde. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Haftanız çok çok güzel olsun. Bol şanslar diliyorum sizlere sevgili ikizler.